Herkese güneşli bir İzmir gününden merhaba. Bugün sizlerle güzel bir video çekeceğim. Yani benim için güzel bir video olacak. Çünkü bu gece artık Alpay geliyor. Birazdan hatta çıkacak Irak'tan. Böyle uzun bir yolculuğu olacak falan filan. İzmir'e gelecek artık. Daha sonrasında da onunla beraber düğün süreciyle ilgili yapmış olduğumuz şeyleri paylaşacağım sizinle. Bugün şimdi annemle beraber bir tatlı yapacağız Alpay geldiği için. En son annemin ona bir profiterol sözü vardı. Geçen geldiğinde yoğunluktan yapamamıştı. Şimdi onu yapacağız. Ben de hem çalışıyorum hem de molalarda anneme destek olacağım falan. Böyle ben de biraz el atmak istiyorum. Onları da sizinle paylaşırım. Daha sonrasında böyle biraz kişisel bakım yapalım. Maske falan beraber. Ondan sonrasında da yarın Alpay gelmiş olacak, yani gece yarısı. Havalimanından bir onu alırız falan. Yarın beraber yemek yeriz. Evde yine ev yapımı bir pizza yapacağız. Böyle annemin pizzaları meşhurdur. O yüzden Alpay'ın geldiği günde böyle pizza yapalım falan dedik. Daha sonrasında da Alpay'a bir sürprizim var. Feridün Düzağaç konserine bilet almıştım ama onun haberi yok. Geldiğinde söyleyeceğim. İşte sonrasında pek günlerimiz müsait olmaz diye düşündüm. O yüzden geldiği güne vardı konser. Diğer günler de farklı konserler vardı. Ama hani gidemeyiz, işimiz çıkar falan diye. Hani gelir gelmez evde boş durmaktansa gideriz akşam konsere. O da bütün gün zaten dinlenir. O yüzden akşam da konsere gideceğiz beraber. Ben videoyu başlatıyorum sizinle paylaşabilmek için. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. <laughs> Profiterol hamurunu hazırlamış annem. Margarin, un ve su var. 6 tane de yumurta kıracakmış ama hamurun biraz soğumasını bekliyoruz şimdi. Tek tek yumurtaları kırarak bunu yoğuracak. Burada da çikolata sosunu hazırladık. Bunu da daha sonrasında en son aşamada böyle karıştıracağız, ısıtacağız vesaire. Hamuru da böyle tek tek yumurtalarını yaptıktan sonra şununla böyle çırpacağız. En son sıkma poşeti var. Onun içine koyarak şekil vereceğiz muhtemelen. Unutmuşum ben. <laughs> Bayağıdır yapmıyoruz. Ay çok güzel güneş vuruyor ama. Şu uzunlar ekler için, küçük topçuklar profiterol için.
İstersen hamuru da şey yap, göster.
Of, MasterChef misin anne sen?
Benim yaptığım tepsi. <laughs> Yine bak minik minik koymuşum. Bir şunlar ilk koyduklarım çok büyük oldu. <laughs> 180 derece fırında pişecek. Kızarınca alacakmışız. Oo, bayağı şimdiden kabarmış bile. Profiteroller olmaya başladı. Ekler de bayağı kabarmış. Birazdan çıkartacağız fırından. Birazcık margarin attık.
O da parlaklık versin diyor. Başka bir şeyden değil.
Ya çok tatlı gözüküyor. Bakayım. Bu da benim yaptığım tepsi. Bakalım bunlar ne kadar kabaracak.
Bir altı koyalım.
Annem şöyle doldurmaya başlamış içlerini.
Bir daha, tabağına da koyalım bari. Bir daha, bir daha.
Hadi. İyi ki doğdun
Derin, iyi ki doğdun Derin. Nasıl mutlu oluyor ya Rabbim.
Bravo.
İyi ki doğmuş kızım. İyi ki doğmuş kızım.
Bir daha. Bir daha. Bunun sınırı yok işte.
Kutlu doğum haftası.
Evet. İyi ki doğdun.
Herkese tekrardan merhaba. En son sizi tatlı yaparken bırakmıştım. Şimdi Alpay geldi. O yüzden onu almaya gitmiyoruz. Daha doğrusu şimdi gelmedi. Bayağı bir oluyor. Ben işten çıktıktan yarım saat sonra falan gelmişti. Uçağı erken saatteymiş ama tabii benim haberim yoktu. Sürpriz oldu. Daha sonrasında yemek falan yedik. Ben hazır böyle maske falan yapacakken ona da yapayım dedim. Biraz ikimize de bakım olsun. O yüzden şimdi saçlarımı kurutup geliyorum.
Ne maskesi bu şimdi?
Kil maskesi işte.
Toprağa benziyor.
Burnuna bayağı bir süreyim.
Gergin mi oluyor öyle yapınca?
Temizliyor işte böyle.
Çok ihtiyacı var. Ben çalışırım, o da bağlamadı.
Tamam iyi. Bayağı bir sürdüm. Bak bakayım kameraya. Eğil biraz.
Ana bu ne lan?
<laughs>
Tipe bak.
Kendime de süreyim.
Değil mi ya?
Bekle bir süreyim ben de kendime.
Tövbe estağfurullah. Ne hallere düştük ya.
Biraz geril. Gelecek yani.
Ha, geril.
Gerilmeye başladı. Toprak kuruyor beyler. Beyler gülmeyse yani.
Toprak. Toprak ne ya?
Kilden gelen güzellik. Bildiğin çamur. Bizim orada bununla tuğla yapıyorlar. Bizimle eğleniyor.
Kurudu. Kurudu yani Alpay'ın tam kurumadı ama artık gerildi.
Aynen, sen fazla sürdün benim yanaklarımı.
Evet. Tam şuralarda biraz kaldı.
Yoğurt, <laughs> yoğurt sürer gibi sürdün.
Yıkarsın artık. Yıka istersen önce sen.
Yıkayayım mı?
Şu Purest'ın kırmızı maskesini almıştım. Ben bunu birkaç defa kullandım. 2 haftadır kullanmıyorum.
Tavsiye ediyoruz size.
Çok tavsiye ediyor muyum bilmiyorum yani yeni kullandığım için. Sadece parlaklık veriyor. Maskesinin üstüne yapınca da daha güzel sonuç alıyorum. Şimdi önce Alpay'a yapalım.
Şok olasınız.
Sonra kendime yapacağım. Gel.
Sizi alamazsın.
Aynen.
<laughs> Aç gibi.
Gülme ama. Gülme.
Ay, güleceğim.
Bunu kendini yedirsene yüzüne.
Beni kana buladı.
Sen yediremezsin gerçi. Dur.
İki tane saçım var benim.
Ama önüne geliyor. Ne yapayım şimdi? Şöyle biraz kafanı bana doğru çevirsene.
Enteresan. Bunu baştan beri. Bu ne böyle arkadaş? Tövbe estağfurullah.
Kendime de sürebilir miyim izin verirsen? Bunu da 10 dakika bekleteceğiz.
<laughs> Dökeceğiniz an. 10 dakika mı?
Aynen.
Hı. Çok ya.
Neresi çok Alpay?
Az önce 10 dakika bekledik mi biz?
Beklemişizdir.
Yok be. Sen bayağı yedirdin, benimkini yedirmedin. Bana yoğurt çalar gibi çalıyor.
Yedirdim.
Yani
Sakallarına sürmüyorum çünkü. Sakallarına niye süreyim?
niye? Onun altındaki deri deri değil mi?
Evet, dün sizi bakım yaparken <laughs> bırakmıştık. Şimdi Alpay'la dışarı çıktık çünkü Alpay'ın valizi kaybolmuş.
Evet.
Daha doğrusu birisi almış valizini. Alpay da onunkini almak zorunda kalmış. Şimdi biraz kıyafet falan bir şeyler alacağız Alpay'a.
Maalesef.
Ama bulmuşlar valizini. Şimdi aradılar. Yarın falan da iş yerinden birisi gönderecek inşallah. Ama biz yine de bir şeyler alalım dedik. Şimdi dışarıya çıkıyoruz.
Kıyafet alışverişi.
<laughs> Görüşürüz.
Herkese tekrardan merhaba. Şimdi pizzayı yapmaya başlıyoruz. Annem hamurunu hazırlamış zaten. O hamurunu açacak. Biz de malzemelerini doğrayacağız şu an.
Büyük olsun.
Peki ben de burada sosis doğrayayım mı?
Gerek yok.
Sen mi doğrayacaksın?
Meral fırındakini çıkartalım.
Tamam, buna baharat mı atılacak?
Hazır baharat var ya.
Tamam.
Çok atma ama. Hani böyle
Tamam, biraz atayım. Hamuru da göstereyim sizinle. 4 kişi falan yiyeceğiz, böyle güzel olur.
Onlardan biraz daha mı yapsak olur? Böyle bitir zaten. Serkan tarafına. Tamam yeterli ama tavuk zaten. Zeytin de. Sala aslında kaşar varsa o tarafa biraz daha koyabiliriz.
Hep alıyorduk biz.
Şimdi pizzalar fırında pişerken ben birazcık makyaj yapmaya geldim. Çünkü çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Yemekten sonra da giyinip direkt çıkarız. Öncelikle saçımı falan da sabah yapmıştım ama tabii ki de biraz bozuldu. Üstünden de geçeceğim. Böyle kalın bir eyeliner olmuş oldu. Benim isteğim dışında. Buna kalın gidince diğerinde kalın yapmak zorunda kaldım. Şimdi rimel süreceğim. Yine şu farmasinin rimeli. Zaten elimde tek bu rimel kaldı.
Saçım böyle kalsın. Ne yapıyorsun patateslere?
Harmanlamaca.
Ha, baharat mı attınız? <laughs> Pizzamız pişmiş. Keselim mi artık? Artık biz arabaya bindik ve Feridün Düzağaç konserine gidiyoruz.
Beni.
<laughs> Alpay çok şaşırmadı çünkü ben yemek yerken ağzımdan kaçırdım sürprizi. O yüzden bakalım gideceğiz. Umarım çok fazla kalabalık değildir. Rahat rahat eğleniriz. Ya da bilmiyorum çok eğlenir miyiz?
Kopacağız bu akşam.
Yani çok eğlenceli bir şeyler söylemez muhtemelen. Bakalım orada da çekebilirsem sizlerle paylaşırım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ama ben çok, çok, çok aşığım, aşığım sana. Geçtim düşler sokağından bir gece vaktiydi. Ceplerimde acı yatmazlar. Yağmur! Bir kuş konsa hadi parmağıma, ağlardım bir başıma. Gel bak bir elimde gökyüzü var, ötekinde kayıp giden yıldızlar.
Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Dün konser çok güzeldi. Böyle bir civarında geldik. Biraz kalabalıktı. Zaten HES kodunuzdan sizin aşı durumunuza bakıyorlar. Ateşinizi ölçüyorlar. O şekilde giriyorsunuz. Maske takmak zorunda değildi. Biz de böyle ilk başta biraz beklerken taktık vesaire. Sonra çıkardık. İşte arada bir havalandırıyorlardı falan. Kapıyı açıyorlardı. Kendi havalandırma sistemi vardı. Ama genel anlamda kalabalıktı. Yani biraz tedirgin oldum. Ama ben daha böyle yavaş sakin bir konser bekliyordum Feridün Düzağaç'tan. Böyle hareketli şeyler de söyledi. O yüzden böyle oynamalı falan bir şeyler de oldu. O yüzden eğlenceli geçti. Eğer fırsatınız olursa gidebilirsiniz. Bence güzel bir konser oldu. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi bugün başka bir video başlatacağım. Mobilyalarımızı alacağız inşallah hafta sonu. Diğer videolarda görüşmek üzere.